Anüs kaşıntısı. Anüs kimliğimizi, kişiliğimizi temsil eden bir organdır. Anüsle ilgili hastalıkların tamamı kişiliğimizde yapılan saldırı sonucu mesajdır. Proje amaç döneminde e, kimliğini, kişiliğini kaybeden, kimliğine, kişiliğine aykırı davranan, bu konuda sessiz kalmak zorunda kalan ebeveyn kimdi? Veya çocuk kendi hayatında bu kodu tetikleyen bir durum içerisinde kalması da yine anüs kaşıntısına ve anüsle ilgili hastalıklara sebep olabilir. Bunun dışında yine proje amaç döneminde evlilik dışı ilişki sonucu hamile kalan annenin suçluluk duyması buna kendine bunu yakıştıramamasından kaynaklı bir kodlamadır.